Bu çemberler eksenlere teğet olduğu için bunların denklemini yazmak kolay. Ancak soruyu çözmek bayağı bir zor. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun ellinci hedef sorusuna bakalım. Bu soruda arkadaşlar, yukarıda kartezyen koordinat sisteminde D doğrusu ve birinci bölgede eksenlere teğet çemberler küçükten büyüğe doğru çizilmiştir. Eksenlere teğet çemberler çiziliyor arkadaşlar. Bu çemberlerin D doğrusuna olan en yakın noktalarının D doğrusuna olan en kısa uzaklıkları A değişkeni ile tanımlanmıştır. Örneğin en büyük çemberin D doğrusuna olan en kısa uzaklığı A eşittir büyük A B olarak verilen A B uzunluğudur. Çizilen her bir çemberin sınırladıkları bölgelerin alanlarını veren ifade F A fonksiyonu ile hesaplanıyor. Şekilde D doğrusu çemberlerin en yakın olan uzaklıklarının doğru parçalarına diktir arkadaşlar. Ve D doğrumuzun denklemi x artı y eksi altı eşittir sıfır şeklinde veriliyor. Buna göre limit a iki kök iki eksi bire giderken F A limit değeri kaç pi'dir diye soruluyor arkadaşlar. Öncelikle şeklimizi bir inceleyelim. Bakın çemberler eksenlerimize teğettir ve bu şekilde büyüyerek ilerliyor. Hangi çemberin alanını hesaplamak istiyorsak o çemberin D doğrusuna olan en kısa uzaklığı bizim f fonksiyonumuzda yerine yazarak bulabileceğimiz bir alan olarak veriliyor. Ancak f fonksiyonu verilmemiş. Biz burada alan hesabı yaparak ve D doğrusuna olan uzaklığı kullanarak, biraz geometri bilgimizi kullanarak bu istenilen a iki kök iki eksi bire giderken F A'nın neye eşit olduğunu bulacağız. Peki arkadaşlar, aradığımız şey şurada kalsın. Biz şimdi şu çizdiğim şekle yaklaşalım arkadaşlar. Bizim D doğrumuzun denklemi D eşittir x artı y eksi altı eşittir sıfır olduğu için x'e sıfır verdiğimizde y altı olacaktır. Y'ye sıfır verdiğimizde x altı birim olacaktır arkadaşlar. O halde şu şekilde belirtelim arkadaşlar. Burası altı birim. Burası altı birim. Ve burası dik olduğu için tam orta noktadır. üç kök ikiye üç kök iki olur arkadaşlar. Bu çemberimizin merkezi olsun. Ve bu uzunluk R olur. O halde şu kısım R kök iki olacaktır.
Şu kısım R'dir arkadaşlar. Ve bu kısımda A olur arkadaşlar. A dediğimizde çemberin D doğrusuna olan uzaklığıdır. O da arkadaşlar öncelikle şu kısmın uzunluğu neye eşittir? üç kök iki eşittir değil mi? Şöyle hatırlayacak olursak ikizkenar bir dik üçgende altı birim altı birimse hepsi altı kök iki olacaktır. Burası üç kök iki, üç kök iki ve üç kök iki olacaktır. O halde buranın hepsi üç kök iki ise ya da şuraya O B dersek O B üç kök iki ise arkadaşlar burası da A noktası. A B uzunluğu da A'ya eşit olduğuna göre A'yı biz şu şekilde yazabiliriz. üç kök ikiden R kök iki, üç kök ikiden R kök iki artı parantez içinde yazmamız lazım. R'yi çıkarırsak bulabileceğiz A uzunluğunu. Bakın bizden istenen arkadaşlar A'nın iki kök iki eksi bire giderken değerini istiyor. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Bu ifadede R'nin hangi değeri için A iki kök iki eksi bire gider? Bunu arayalım arkadaşlar. Bu ifademizi arkadaşlar R eşittir bir için yazalım. üç kök iki eksi kök iki eksi bir olacaktır. Bu da iki kök iki eksi bir olacaktır A değeri. Yani aslında aradığımız değer budur. Bizim ifademiz bize der ki limit A iki kök iki eksi bire giderken bizim alanımız nedir sorusunu sorarken bu eşitlik arkadaşlar R eşittir bir için mümkündür. O halde o halde alanımız pi r kareden pi bulunur arkadaşlar. Yani kaç pi'dir sorusunun cevabı A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Şu ana kadar çözdüğümüz bütün soruları bizzat yazan kişi olarak yazdığım en güzel sorunun bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hem geometri hem limite farklı bir bakış açısından çok önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.